Merhabalar arkadaşlar. Bugün belki biliyorsunuz bilmiyorum ama ben YouTube'dan aradım bulamadım. Değişik bir şey yapacağız. Gitar üzerinde ud akordu deneyeceğiz. Gitardan ud tınısı elde ettiğimizde nasıl bir ses ortaya çıkacak ona bakacağız. Bunun için ben size kolaylık olsun diye gitar tellerini şu şekilde çizdim. En altta bir numarayla gösterilen gitarın en alt telini, 2 numara ikinci telini, 3 numara üçüncü telini gösteriyor 6'ya kadar. Şimdi en alttaki teli mi sesine çekmemiz gerekecek. İkinci teli si, üçüncü teli fa, dördüncü tel do diyez, beşinci tel sol diyez, altıncı tel re diyez olacak. Tabi bunun akort programları kullanan arkadaşlar var. O akort programlarında akort yaparken her notanın ya da sesin bir harf karşılığı oluyor. Onları da ben kolaylık olsun diye hemen yanına yazdım. Mi sesi E, Si sesi B, Fa sesi yine F, Do sesi C, Sol sesi G, Re sesi de D harfiyle adlandırılıyor. Ve diyezleri de orada görüyorsunuz kare işareti şeklinde. Cihazlardan ayar yaparken bunları kullanabilirsiniz. Ben gitarımın akordunu bu nota dizilişine göre yaptım. Şimdi gitarı çalacağım. Bakalım ud akortu yapmış olduğumuz gitardan nasıl bir tını elde edeceğiz. Şimdi buna bakalım. Tabi burada karar sesimiz en alttan yukarı doğru sayacak olursak dördüncü telimizin boş hali bizim karar telimiz şu. Bakalım bu da benzetebildik mi ya da nasıl bir ton çıkacak ortaya. Bir şarkı çalalım bakalım. Ne kadar yaklaştık.
Evet, çok güzel bir ton ortaya çıktı. Tam bir melez. Ud ve gitarın karışımı harika bir tondu. Sizler de gitarınızda deneyebilirsiniz. Hem ud tadında hem gitar tadında güzel nameler çalabilirsiniz.